Sakın bu videoyu izlerken çocuklar görmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum kendimden. Buğday Başağı kanalından herkese yeniden selam. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok sağlıklı ve iyisinizdir. Bugün benden uzun zamandır istediğiniz cilt bakım videosunu çekmek üzereyim. Haftalık bir cilt bakım videosu çekeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Evet, öncelikle size biraz yakın olmak istedim. Yaptığım şeyleri iyice görün diye. Öncelikle cildime bu Missha'nın papaya ve kayısı çekirdeği tozu içeren ürününü kullanacağım. Bunu bir alışveriş videomda bahsetmiştim sanırım. Bu gerçekten güzel bir ürün. Bayağı da bereketli çıktı. Kullan kullan bitiremedim. Gerçi uzun süre kullanmıyorum. Mesela farklı maskeler deneyimlemek istediğim zamanlarda hep bunu kullanmıyorum. O yüzden sanırım. 50 ml oldukça da güzel. Zaten yoğun bir yapısı var. Bu yıkanabilir bir jel maske. Cilde parlaklık ve ışıltı veren bir maske. Gerçekten güzel. Bunu kullandığımda biraz da böyle nemli hissediyorum. Belki ondandır hoşuma gitmesi. Bunu önce nasıl kullanıyormuşuz hemen söyleyeyim. Yüzünü yıkadıktan sonra kuru cildinize yeterli miktarda ürün alarak 2-3 dakika boyunca masaj yapıyoruz. Daha sonra 10-15 dakika bunun cilde nüfuz etmesini sağlıyoruz. Hemen yüzümü yıkadığım için uygulamaya başlayacağım. Bu şekilde bir yapısı var. Biraz böyle aloe vera'yı anımsatıyor. Fazla mı aldım ne? Ne zaman fazla almıyorum ki zaten. İsrafı sevmiyorum deyip bu kadar israf yapmak. Neden? Güzel, çok güzel kokuyor. Niye yeni kullanmış gibi konuşuyorum? Bu arada Manisa'da hava bayağı kapalı. Şu an zorlu şartlar altında bir videoyu çekiyorum. <laughs> Çünkü video çekme günüm yaklaştı. Yüklemem gerekiyor. Siz de benden uzun süredir istediğiniz için ben de bu şekilde bir video çekmeyi düşündüm. Bu haftalık, dediğim gibi haftalık bir cilt bakım videosu. Öyle düğüne giderken falan, makyaj yapmadan önce, yoğun bir makyaj yapmadan önce onun altına yapılabilecek çok güzel bir işlem. Evet, 10-15 dakika bekliyoruz.
Evet, 10-15 dakika doldu. Temizliyorum cildimden. Şöyle petler kullanacağım. Islatıyorum. Evet, cildimi iyice arındırdım. Güzel hissediyorum. Böyle hafif böyle nemli bir yapı oluştu. Bu arada arkadaşlar ben temizleme jeli kullanmıyorum. Böyle haftalık cilt bakımı yaparken. Çünkü çok kuru cilt olduğum için zaten bazen saf suyla yıkıyorum. O yüzden ekstra irite edecek ve cildi kurutacak şeyler kullanmıyorum. Bir tonik kullanacağım. Diadermine'in pH yatıştırıcı toniği. Bu tamamen kuru ve hassas ciltler için gerçekten aşırı güzel bir ürün. Kuru cilt genelde böyle tonik de çok kullanmak istemez ya, hani biraz daha ekstra kurutur ya tonikler. Ama bunda öyle bir yapı yok. Bu biraz daha böyle silikonsuz olduğu için olabilir belki de. B5 vitamini içeriyor sanırım. Bakayım. Evet, B5. Provitamin B5 içeriyor. Bu gerçekten benim deneyimlediğim en güzel toniklerden biri olabilir. Biraz böyle dediğim gibi nemli bir his bırakıyor. Aynı bu kullandığım peeling maske gibi. Ben bu ürünü seviyorum. Sanırım uzun süre bundan devam edeceğim. Bu güzel bir ürün. Daha sonra size bu Missha'nın koton pads'lerini göstereyim. Şöyle iki kutu aldım ben. Gerçekten bunlar güzel ürünler. Bizim kullandığımız bu yuvarlak pamuklar var ya, onlar gibi değil. Ürünü emmeyen bir yapısı var. Ben makyajımı da bununla çıkarıyorum. Toniğimi de bununla uyguluyorum. Cilde eşit şekilde dağıtıyor ürünü. Güzel. Ben kısa süre önce tanıştım. Seviyorum. Size de önerebilirim bunları. Şöyle toniğimi hemen yüzüme uyguluyorum. Tabii ben şu an şalım olduğu için boynuma uygulayamıyorum. Şöyle biraz uygulamaya çalışıyorum. Siz tabii rutininize, özellikle 25 yaş üzeriyseniz rutininize boynunuzu ve göz çevrenizi nemlendirmeyi sakın sakın unutmayın. Kullandığınız her ürünü boynunuza sürebilirsiniz. Çünkü boynumuz yüzümüzle eşdeğer. Yani nasıl bir hassasiyete sahip bir yüzünüz varsa boynunuz da aynı şekilde diyebilirim.
Biliyorsunuz normalde ben Herbaderm'in kolajen artı C'sini kullanıyorum. Bugün onu kullanmayacağım. Dediğim gibi bu haftalık bir cilt bakım rutinim olduğu için onu kullanmayacağım. Onun yerine böyle Missha'nın bu kağıt maskesini kullanacağım. Karpuz özü ve şeker pancarı kökü özü içeren bir ürün. Tamamen vegan. Bu ürün dediğim gibi daha önce kullanmıştım. Size bunu söylemiştim zaten daha önce kullanıp memnun kaldığımı. Evet, size şunu söyleyebilirim. Bu Yoyoso'nun maskelerini biliyorsunuzdur. Böyle preslenmiş maskelerini. Onlar kağıt maskeler oluyor ama içerisinde herhangi bir ürün barındırmıyor. Böyle jel falan barındırmıyor. Böyle kağıt maskelerinizde kalan ürünler olduğunda ben kıyamıyorum açıkçası. Hele ki böyle yüksek fiyatlı aldığım ürünler oluyorsa. Bunları böyle kaşıkla falan sıyırıyorum ben. Daha sonra o kağıt maskelerle kullanıyorum. Size de bir tavsiye olabilir. Eğer o Yoyoso'nun ürünü de yoksa böyle dediğim gibi makyaj temizleme pamuklarıyla da cildinize uygulayabilirsiniz. Ben seviyorum. Sakın bu videoyu izlerken çocuklar görmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum kendimden. Evet, daha sonra arkadaşlar şöyle yeşim taşlarıyla cilde iyice nüfuz etmesi için yukarı hareketlerle yer çekiminin tersine bu şekilde nüfuz etmesi için yedirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 15 dakika doldu. Şu maskeleri yapınca çok beğeniyorum ya kendimi. <laughs> Siz de öyle değil misiniz? Böyle cilt bakımı yapınca gerçekten çok mutlu oluyorum. Makyajda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ten makyajı yapmadığım sürece gerçi makyajda da kendimi çok özgür ve iyi hissediyorum. Pozitif. Ama ten makyajı yapınca böyle cildim nefes almıyormuş gibi kötü hissediyorum. Yani makyajla bir şeyleri kapatmaya çalışırken ekstra bir çirkin gözükebiliyoruz.
Dudağıma da alışveriş videomda aldığım Rival Loves Me markasının bu ürününü kullanacağım. Peelingini dudak için olan. Geçen videoda yıkamamıştım. Bu videoda yıkayacağım. Bu da güzel, tamamen ölü deriyi arındıran bir peeling. Ve dudağa da ferahlık veriyor. Bugün hep böyle aşırı sevdiğim ürünlerden oluşan bir video oldu. Bu işlemi neden maskeden sonra yaptım? Maske iyice yüzüme otursun diye. Çünkü nemlendirici de sürmem gerekecek. Onun için biraz zaman geçsin diye yaptım. Evet. İyice maskemi yüzüm hazmetmiş oldu. Göz için ben şöyle Skin Light markasının, biliyorsunuz ünlü bir makyaj artisti var Meredith diye. Bayağı TikTok'ta viral oldu. Onun kullandığı bir pet sanırım, bir videosunda görmüştüm. Tabii aldıktan sonra gördüm. Şöyle yüze de uygulanan ama üzerinde sadece göz bakım pedi yazan bir ürün. Böyle tamamen salatalık özü içeriyor. Ve böyle açmadan bile kokusu geliyor. Gerçekten güzel bir ürün ama bugün bunu kullanmayacağım. Bugün bu Isana'nın <laughs> bu pedini kullanacağım. Bu arada arkadaşlar ben belki fark edeniniz fark etmiştir. Kıl tekniği yaptırdım kaşlarıma. Gayet memnunum kaşlarımdan. Buralarda bir tık bir açıklık vardı. Onu nötrlemek için daha düzgün gözüksün diye. Çünkü ben kaşa da önem veririm. Rujuma ne kadar çok önem veriyorsam. O yüzden kaşlarıma da böyle kıl tekniği yaptırmak istedim. Çok tereddütteydim aslında ilk gittiğim zaman. Ama böyle bir işlem beklemiyordum. Gerçekten çok beğendim. Eğer Manisa'da yaşayıp böyle bu tarz bir işlem yaptırmak isteyeniniz ve kafası karışanınız varsa Edda Güzellik Salonu gerçekten çok muazzam bir yer. Oraya başvurabilirsiniz bu güzel kaşlara sahip olmak için. Linkini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan iletişim kurabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sürem doldu. Hemen şöyle kaldırıyorum. Bunları aşırı beğeniyorum gerçekten. Çok güzel. Çok da kaliteli bu arada. Böyle yıpranan bir yapısı da yok. Bayağı çıkardığında sanki tabii steril olsa 2-3 defa kullanılabilir. Böyle hafif bir serinlik veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Yazın çok ekstra ekstra fazla kullanabileceğim ürünler arasında. Yine şimdi benim bebeğim olan, biliyorsunuz hiçbir şeye değişmeyeceğim. Bu mucizevi yağı. L'Oreal Paris'in mucizevi yağlarından göz kremi. Onun dışında sizin için önerebileceğim Cosmetic'in göz çevresi var. La Roche'un var. Onları da kullanabilirsiniz. Onlar da güzel ürünler. Ama ben bunu seviyorum. Uygun fiyatlı diyemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten hani artık uygun fiyatlı diye bir kavram yok galiba. Çünkü her şeye belirli oranlarda zam geliyor biliyorsunuz. Hele kozmetik zaten son bir ayda falan bayağı yükselişe geçti. Bayağı şey, Golden Rules yani çok böyle ünlü bir <laughs> marka değil. Highlighter paleti 60-70 TL. Yani o bile o şekildeyse ne yapacağız bilemiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, nemlendirme aşamasına geçeceğim. Bu arada şunu hatırlatayım. Gün ışığı bir gidiyor bir geliyor, hava kararıyor. Renk değişimi oluyorsa kusura bakmayın. 3 tane ürün önereceğim bu aşamada. Bu Jumison'un salyangoz özü ve Centella asiatica bitkisi içeren ürünü. Centella bitkisine Gotu Kola bitkisi de deniliyor. Belki bileniniz biliyordur, böyle pervane şeklinde yeşil yaprakları olan bir bitki. Çin, Japonya, Hindistan, diğer Asya ülkelerinde oldukça önemli ve kozmetik cilt bakımı ürünlerinde kullanılan bir bitki. Gerçekten oldukça güzel bir bitki. Ben biraz araştırma içerisine girdim. Oradan biliyorum. Zaten biliyorsunuz Kore ürünleri bayağı son bir yılda, 2 yılda falan ülkemizde bayağı bir yükselişe geçti. Ben de çok merak salarak kullanmaya başladım. Bunu böyle mini boy aldım kullanmak için. Ama güzel, büyük boyunda almayı düşünüyorum. Onun dışında daha önceki videolarımdan da bildiğiniz bu gündüz nemlendirici kompleksi Lumines'in. Bu da güzel bir ürün ama yani biraz yüksek fiyatlı, onu söyleyebilirim. Ama güzel bir aydınlık bir görünüm veriyor ve kırışıklıkları, ince çizgileri uzun vadede geçiren bir yapısı var. Böyle 50 SPF koruma da içeriyor.
Daha sonra bir aboneme de önerdiğim, beni buradan izliyorsa sevgiler olsun, Neutrogena'nın bu Bright Boost'u. Bu da yeni çıkan bir ürünü. Biliyorsunuz Hydro Boost'unu kullanıyordum ben. Bu Bright Boost'u yeni aldım. Bu da güzel bir ürün. Oradan gözükmez ama içerisinde böyle hafif ışıltılar var. Cilde sürüldüğünde de o ışıltı dışarıdan gözüküyor. Bu ürünü gerçekten çok beğendim. Yaklaşık bir 2-3 haftadır falan bunu kullanıyorum düzenli bir şekilde. Cildimde öyle irite edecek bir etki olmadı. Bugün hadi bunu çok övdüm, bunu kullanayım. Evet, bakın. Bana nemlendirici soruyorsanız, uygun fiyatlı arıyorsanız, öyle çok hani 20 liraya 30 liraya da artık nemlendirici bulamazsınız. <laughs> Devir maalesef ucuzluk devri <laughs> değil. O yüzden uygun fiyatlı bir ürün öneremeyeceğim. Yani bence orta seviye. Yani bu ürün mü? Bunların ikisi orta seviye olmayabilir ama bence bu orta seviye. Bu ürün yaşlanma karşıtı jel krem. Benim yaşım bu arada 24. Ama 25 yaşın üstünde. Yani bence 20-22 ideal. Onun üstünde böyle yaşlanma karşıtı olan ürünler kullanılabilir. Çünkü böyle biliyorsunuz bazı ciltler erken yaşlanabiliyor. O yüzden onun önüne geçiyorsun. Mesela hani yaşlanmayı önlemek değil de önden bir önlem almak gibi düşünün. Bu ürün o açıdan güzel. Ben gerçekten seviyorum. Bunu önerebilirim. Bunu alın. Bak bana soruyorsunuz. Bunu alın. Yoksa kızarım. <laughs> Evet, şimdi geçelim güneş kremine. Güneş kreminden de 3 tane önerim var. Bu Neutrogena'nın Bright Boost serisinden nemlendiricisiyle beraber çıkmış bir ürünü. Biraz sıvı bir yapısı var ama güzel. Ciltte herhangi bir tahrişe falan yol açmıyor. Bu da Cosmed'in ürünü biliyorsunuz. Daha önce de bahsetmiştim. Bu da güzel, 50 SPF. Yine benim öve öve bitiremediğim bu Power Black Missha'nın. Bunu da bulmak bayağı zor oldu bu aralar. Bunu kullanmıştım. Hadi bugün bu Neutrogena'nın ürününü kullanayım. Hatta size yapısını göstereyim. Şöyle göstereceğim. Hemen dökülen bir yapısı var. Şöyle göstereyim. Biraz jel formda değil. Biraz daha sıvı formda. Böyle elimin üstünde görüyorsunuz. Hemen akıyor. Güneş kremi genelde böyle değildir ya. Biraz daha katı formdadır ama bu böyle. Ama bir sorun teşkil etmiyor benim için. Hemen sürüyoruz.
Cildimdeki değişimi görüyor musunuz? Bir videonun başına dönün. Bir de şimdiye gelin. Görürsünüz cildimdeki değişimi. Her zaman size söylüyorum, cilt bakımı yapılmamış bir cildin üzerine en muazzam ürünleri de kullansan makyaj olmuyor. O yüzden cilt bakımı yani gerçekten en önemli şeylerden biri. Cilt bakımı çok önemli, oldukça önemli. Hele SPF, biliyorsunuz SPF'in önemini zaten. Gece gündüz, yaz kış hiç fark etmez. Bütün bir mevsim kullanın. Bana soruyorsunuz yani cildinde hiç sivilce yok, işte cildinde hiç leke yok, nasıl bu kadar güzel falan diye. Arkadaşlar ben cilt bakımımı asla aksatmam. Asla. Cildimdeki ışıltıyı görüyor musunuz? Yaklaştıkça yaklaştım size. Gerçekten çok güzel bir ürün. Şimdi son aşama olarak böyle lip balm'a geçeceğim. Oldukça fazla ürün var. Birkaçını eklemedim. Bu Essence'in Lip Butter'ı. Hindistan cevizi yağı içeriyor. Çok güzel. Bu yine Essence'in Lip Serumu. Bu da şeftali yağı içeriyor. O da güzel bir ürün. Dolgunlaştırıcı etkisi var. Bu Blistex'in, hepiniz biliyordur bunu. Bu güzel bir ürünü. Onu da seviyorum. Blistex zaten nemlendirme konusunda çok güzel dudak ürünlerinde. Bu da Kiko'nun renkli nemlendiricisi. Beni izleyenler No Makeup Makeup'ımdan biliyordur. Onu da izlemediyseniz gelen linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu Poto Miracle'ın renkli nemlendiricisi. Bu da Bio markasının, Bio Asia markasının aloe vera içeren dudak nemlendiricisi. Bu da Nivea'nın vanilya içeren ürünü. Bu da güzel bir ürün. Bunu hemen kullanalım. Bunu kullanalım bu sefer. Envai çeşit zaten dudak nemlendiricisi var. İşte böyle dışarı çıkarım. Bu ciltle dışarı çıkarım. Tabii rujumu sürerek çıkarım. Öyle söyleyeyim. Şimdi videonun başındaki cildimle şimdiki cildime bakın. Gayet güzeldi ama bugün bir çirkinim ya. Şalım falan da bir kötü. Ama cilt bakım rutinim bu şekilde. Haftalık cilt bakım rutinim. İşte bunun üzerine çok güzel bir düğün makyajı yapılır. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Benden çekmemi istediğiniz bir video varsa önerebilirsiniz. Evde serimden de önerebilirsiniz. Görüyorum ki evde serimi beğeniyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Severek çekiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.